Sevgili boğa burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yirmi sekiz Kasım dört Aralık haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili boğalar, yirmi sekiz Kasım'da Mars-Satürn üçgeni mevcut. Mars ikizlerde, Satürn ise Kova burcunda. Sizlerin ikinci ve onuncu evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınızla ilgili gündemler oldukça aktif. Burada zorluk gerektiren işlere eğilmeniz, mücadeleci olmanız sizlere kazandıracaktır. Yeni kazanç fırsatları yakalayabilirsiniz. Kalıcı işler başlatabilir, uzun vadeli kazançlar elde edebilirsiniz. Bu üçgen bazı şeyleri sağlıklı bir şekilde yapılandırma imkanı tanır. Elinizi taşın altına koyun. Emek vermeniz gereken konulardan kaçmayın sevgili boğalar. bir Aralık'ta Venüs-Mars karşıtlığı mevcut. Venüs yayda, Mars ise ikizler burcunda. Sizlerin ikinci ve sekizinci evi etki alacak. Finansal konularınız ön planda. Bu konularda oldukça dikkatli olmanız gerekir. Para girişleri söz konusu olabileceği gibi para çıkışları da söz konusu olabilir. Kontrolsüz harcamalar yapmayın boğalar. İkili ilişkilerde krizler yaşanabilir. Farkındalık sahibi olarak ilerleyin. iki Aralık'ta Merkür-Neptün karesi mevcut. Merkür yayda, Neptün ise balık burcunda. Sizlerin sekizinci ve on birinci evi etki alacak. Finansal konularınız ön planda olacak ve bu konularla ilgili düşünceleriniz bulanıklaşabilir ve bocalayabilirsiniz. Dikkatsiz, dalgın ve unutkan olabilirsiniz. Önemli finansal kararları almamanızda fayda var. Ayrıca kanma, kandırılmalara açık olunabilecek süreçler. Para kayıpları yaşanabilir. Dolandırılmalara karşı da gözünüz açık olsun. Her duyduğunuza hemen inanmayın, hemen ikna olmayın sevgili boğalar. dört Aralık'ta Venüs-Neptün karesi mevcut. Venüs yayda, Neptün ise balık burcunda. Sizlerin sekizinci ve on birinci evi etki alacak. Burada gerçekleri görememezlikten dolayı para kayıpları gündeminizde olabilir. Para alışverişlerine önem verin. Kendinizi beğenmeme, sevilmeme durumları da yaşanabilir. Bu haftanın etkilerine karşı gözünüz açık olsun. Haftanın etkileri sizler için bu şekilde olacak. Güzel bir hafta diliyorum. Bol şanslar sevgili boğalar.